Her herkese merhaba arkadaşlar. Ben Atakan'ın hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz. Ee, Minecraft biliyorsunuz serimiz. Canım serimiz. Çok kazmayın bu arada. Geçen bölüm bu evi yapmıştık. On, bu şimdi de e, cam toplayacağız. Bak burada bir sürü camlar var. Niye koydum ben bunu ya? Al bunu. Oğlum crafting table niye yanında? Şundan yapalım da baya. Ne olur ne olmaz yani her ihtimale karşı. Bir önceliktir. Aa, bir sürü kum var la. Ne güzel, tamam. Ama bir dakika. Taş kalmamış. Anam. Kır şunu. Şunları bir kıralım. Kıralım diyorum ya, kazalım pardon. Ulan e, bir düzgün oturamadım gittim ya. Bayağı bir kum kazmamız gerekiyor. Ulan tahta da ne dayanıksız çıktı be. Al şunu. Ve alsana. İlla ka kazdırıyorsunuz başka yere. Al işte. Her ihtimale karşı. Bir tane daha yedekten var. Oo. Ulan az önce okuldan geldim. Çok yorgunum. Mutluluk yakalandı. Ulan sus ya. İki gündür şarkı takılıyor aklıma. Bir şey söyleyeyim mi? Bu da kırılacak ya. Olsun ya, elli yedi tane kumumuz var. Belki multiplayer de gelebilir. E, hiç bilmem. Yani serinin ilerleyen zamanlarında bakacağız. Tam altmış dört tane falan oldu. Güzel. Şunu da kırdım. Kırayım diyecektim de her neyse. Şimdi bir sürü şeyimiz var. Chest al şuraya. Bak karnımız da acıkıyor ya. Bunları koy şuraya. Tamam. Tamam, güzel.
Evet. Evet. Ne ne ne? Sus ya. Ulan heyecanlanınca ben konuşamıyorum ha. Al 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 şunları. Dur dur, kazma yapacağız biz ya. Kazma. Ettim arkadaşlar. Bir tane daha. Şunu koy. Kılıç elimizde dursun. Şunları şunları. Şunu dursun. Şunları şunları. Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Şimdi madene nereden ineceğiz? Buralarda. Aa bak şuralarda bir yerde maden görmüştüm. İnşallah orasıdır. Şurası aynen. He. Lan Enderman. Ulan git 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 git. Abi çok özür dilerim. Lan ne yapacağız lan? Canını kapatayım bari. Kapat kapat. Şşş. Be, yanlış yere. Hey. Ulan ölseydik ne kötü olurdu be. Şey yapacağız diye sıçıyorduk vallahi. Anam ölüyordum. Düşüyordum. Siz skeletonlar şimdi bana ateş edecek ve ana ok atmadı lan. Ya Enderman. Bakayım <laughs> çekil. Heh. Gittin değil mi? Oh be. Babanın yemek kalmadı. Oh bir sürü var hatta. Dur. Biz fırın yaparız ya. Ama kömür nereden bulacağız? O da bir sorun. Ulan ne sorunlu bu oyun ya. Aa yine Enderman geldi. Sesi duydunuz mu? Ulan kendime yol yaptım lan, ne güzel. Ulan tavuk gördüm. Keseyim mi kesmeyeyim dedim. Kesmedim. Şimdi açlıktan öleceğiz. Artık bundan sonra burası bizim madenimiz. Böyle. Bunu da al şuradan. Vallahi Enderman. Seninle işimiz var ha. Yok bir tane bundan. Bir tane de kılıç yaptık. Güzel. Çok hoş, çok on numara. Her şeyimiz çok güzel valla.
Şundan go da. Bir dakika dur. Biz neye pişireceğiz? Dur lan. Şey yapacağız. Ha dur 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 şey. Hmm. Oh yes. Tamam buldum. Bunlardan var lan, şunları al. Şunu al. Şu kadar bir şey koysun. Ateş düştü. Far, far. Bu ne lan? Oğlum bir tane mi oldu? Ha bir tane daha geliyor. Hadi oğlum be. Hadi hadi bir tane daha, bir tane daha. İyi evet. Bir tane daha olur mu? Eşek olur. Olmadı. Olsun, iki taneyle idare edelim. Şuraya, buraya. Tamam. Ulan. Öf. Ulan şu kömür muhabbeti var ya, beni bitiriyor elim. Elim ağrıdı bu arada. Bu arada bizde şey var mı bir dakika? Evet var. Çok az ama. Şunlardan kazalım da bir şu demirleri yapalım. Aman <laughs> demir dedim. Dur pardon. Cam. Var ya bu da kırılacak ya. Ana. Baba bunu kırdım. Aa kırılmadı lan hala. Şimdi kırıldı. Aha inek. Aha domuz. Bittiniz lan siz. Güzel. Şunlardan da. Gel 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 kaçma. Sütünden alacağım sadece. Şaka. Selam. Ana vuramadım. Ana ha vurdum lan. Mutluluk yakalanır. Mutluluk sevilir, mutluluk okşanır, mutluluk. Hı hı. Mutluluk her yerde senin var ya ben. Git lan artık. İlk önce sağlık. Ve hala da şeyiz, açız. Aa dur dur şunlardan al da şey yaparız belki. Hmm, dur bir dakika. Pardon. Bu nasıl yapılıyor? Bu nasıl? Bu nasıl? Tamam, iki tane yapar, yaparız. Yapar yaparız. Çok güzel. Biliyorsunuz her Minecraft on dakikalık ve ardı ardına gelecek. Oğlum ben Enderman beni korkutuyorsun ya.
Allah bir günde dört beş tane video gelebilir. Hiç şey yapmayın. Şunları oldu. Yanlış yere koyduk mu? Bizim de yanlışımız olur. Tamam, oldu. Acaba bundan yapıyoruz mu kazma? Yapılır ya, değil mi? Niye yapılmaz? Arkadaşlar e, bu videoyu da burada bitiren. E, şunları şurada koyduk mu? Ne oluyor lan? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.